Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecek. Arkadaşlar basit makineler ikinci testimizdeyiz. Basit makineler ikinci testimize geçeceğiz ama öncesinde ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup ve arkadaşlarınıza öneriyorsunuz. Hadi bakalım gelelim ikinci testimizde ne var? Hep beraber görelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Diyor ki sabit X ve hareketli Y makaralarıyla kurulmuş şekildeki düzenekte P yükü F kuvvetiyle dengelenmiştir. X ve Y'nin yarıçapları R X, R Y. F kuvvetiyle ipin ucu bir miktar çekilince X'in tur sayısı Y'ninkinin dört katı oluyor. Bak önemli bir bilgi burası. X'in tur sayısı Y'ninkinin dört katı oluyor. Bir de ne demiş? P ve F büyüklüğündeki kuvvetle dengelenmiştir. İp ve makaralar arasında kayma olmadığına göre R Y bölü R X'in oranı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu yapalım. F kuvvetiyle dengelendiğimize göre burası F ise şu ipteki gerilme kuvveti de F olur. Takip ettim, burası da F olmak zorunda. O zaman burası iki F eşit olacak. Yani P yükü iki F eşit olacak. Bu da ne demek oluyor? Burasını biz X kadar çekersek burası X bölü iki kadar yükselir. Burası X bölü dört kadar yükselir. Bu şekilde bir oran olması gerekecek değil mi normalde? O zaman peki biz burada e, X kadar çektiğimizde şurayı yanlış gösterdik. Bir saniyenizi alacağım şöyle. Pardon. Hı, şurayı düzeltiyorum tekrardan. X kadar çekersek burası da X kadar çıkacak. O zaman bu ip de X bölü iki kadar yükselmiş olacak. Tamam. Peki bizim bu X bölü ikinin X kadar çekiyoruz ya. Neden X bölü iki yükseliyordu? Yarısı buranın dönmesine gidiyordu, hatırlayın. E burada ne kadar dönüyor? E burada e, sabit makara. O zaman ben X kadar çekiyorsam X kadar dönecek. Peki diyor ya bana tur sayısı Y'ninkinin dört katıdır. Şimdi ben buranın tur sayısına dört n dersem buranın tur sayısına da n demek zorundayım. Yazıyorum o zaman. E bu arkadaşın, bu arkadaşın üzerinden çekilen ip miktarı ne kadar? X kadar. Peki bu X neye eşit olacak? iki pi çarpı R X çarpı dörde eşit olmak zorunda. dört tur atıyoruz çünkü. Peki dört kere dönüyoruz ona göre, diğerine göre. Peki burada y için ne yazacağız? Bu adamın aldığı yol x bölü iki kadar. O zaman iki pi çarpı ry çarpı e burası bir tur attı. Bunları oranlayacağız şimdi. Oranlarsak iki pi'ler gitti. Değil mi arkadaşlar? Şunları da sadeleştirdik. Burayı yukarı gönderdiğimizde iki eşittir dört tane Rx bölü e, R Y gelir. Şunları oranladığımızda Rx bölü R Y'nin oranı ne geldi? bir bölü iki geldi. Ama senden ne istiyor? R Y bölü R X istiyor. O zaman cevabı ne olacaktır? Bursa B seçeneği olmak zorunda. Geçtim ikinci soruma. Bulunduğu konuma sabitlenmiş bir mil etrafında sürtünmesiz bir biçimde dönen kütlesi önemsiz bir makara ile bir basit makine düzeneği oluşturulmuştur. Makaraya sarılı kütlesi önemsiz esnemeyen bir ipin ucundaki yük ipin diğer ucuna uygulanan bir kuvvetle sabit hızla yükselmektedir. Şimdi, şimdi burada dikkat ederseniz ee, sabit hızla yükselebildiğine göre demek ki bizim buradaki makinamız zaten e, sabit makara olmak zorunda. Neden? Çünkü sen E buradan sabit makara olursa buradan F kuvveti uygularsan P yüküne burayı sabit hızla çekiyoruz. Dikkat edin. X kadar aşağı çektiğimizde burası da X kadar yukarı çıkmış olacak. Peki ve düzenek sabit hızla. Sabit hızlı olmasının sebebi de F P'ye ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundadır. Tamam. Bu basit makine düzeni ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Kuvvetin yönü değiştirerek yükü aktarılabilir. Doğru. Kuvvetten kazanç sağlanabilir. Arkadaşlar burada kuvvetten kazanç yoktur. Yoldan da kazanç yoktur. O yüzden cevabımız ne olmalıdır? A seçeneği olmalıdır. Çünkü basit makinelerin tek amacı vardı. Kuvvetin yönünü değiştirmek olmalıydı. Geldim üçüncü soruma. Üçüncü soruda bakalım ne diyor bize. Kaldıraç desteğin yükü kuvvetin birbirine göre konumlarına bakılarak gruplara ayrılabilir. Buna göre yukarıdaki görselde verilen basit makinelerden hangisi iki aynı grupta yer alan kaldıraçlara örnektir demiş. Şimdi öncelikle destek nerede oluyor, yük nerede oluyor onlara bakalım. Hatırlayın burası desteğin olduğu nokta. Buradan kuvvet uygularsınız, yükünüz nerededir? Buradadır. Peki buraya bakıyorum. Destek burada, kuvvet burada, e, yük burada. O zaman bir ve iki aynı noktada, aynı grupta. Peki diğerlerine de göz atalım. üçe bakarsak şimdi üçte destek burası olur, dönme noktası. Yükünüz sizin şuradadır, P'niz. Uyguladığınız kuvvet ise buradadır. O zaman bu buraya uymadı zaten birinci duruma. Burada ise kuvvet burada, yük burada, dönme noktası bu noktadadır. O yüzden cevabımız ne olacaktır? bir ve iki yani A seçeneğidir. Geldim kaçıncı soruma? Dördüncü soruma. Özdeş K L dişlileri yarıçapları iki R ve R olan X Y kasnakları eş merkezli olup perçinlenmiştir. Dişli merkezleri etrafında serbestçe dönebilmekte olup X ve Y kasnaklarının çevrelerine sarılı iplerin P bir ve P iki ağırlıkları şekildeki gibi dengelenmiştir diyor. Ağırlıklar başlangıçta aynı yatay hizada bulunduğuna göre K dişli saat yönünde bir tam tur atarsa hangileri gerçekleşir? Şimdi bakalım, K dişlisini saat yönünde bir tur döndürürsek X kasnağı da bir tur dönecek. X kasnağı bir tur döndüğü için X kasnağı ipi boşaltacak. Yani aşağıya doğru gönderecek. Peki ne kadar gönderecek? iki pi çarpı iki R kadar. Güzel. Peki L kasnağı ve bunlar eş merkezli yani eşit yarıçaplıydı. O zaman L kasnağı da ters yönde dönecek bir tur. E, içerideki kasnak da L dişlisi de bir tur döndü. Y kasnağı da bir tur döndü. Ama Y kasnağı bir tur döndüğünde P iki cismi yukarı doğru hareket edecek. Bu da iki pi çarpı R kadar e, yukarı hareket etmiş olacak. L dişlisi saat yönünün saatin dönme yönü tersinde iki tur döner demiş. E, bu yargımız yanlış olur. P bir ağırlığı alçalır, P iki ağırlığı yükselir. Bu da doğrudur. P bir ağırlığı P iki ağırlığından daha fazla ilerler. Bu yargımız da doğrudur. Çünkü birinin yarıçapı iki R, diğerinin yarıçapı R kadardır. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Geldim beşinci soruma. Bakalım ne diyor? Bir vida tornavida, e, bir vida tornavida ile beton zemine monte edilmeye çalışıyor. Vidanın zemine daha kolay girebilmesi için işlemlerden hangileri tek başına uygulanabilir? Arkadaşlar vidayı hatırlarsanız uyguladığınız kuvvet çarpı o vidanın çevresi boyunca uyguladığınız tornavidayı böyle döndürdüğünüzü düşünürseniz çevresini yazıyorum iki pi r şeklinde eşittir. Direncin, yani sistemin bana uyguladığı bir direnç kuvveti vardı. P çarpı A dedik buraya. Peki bizim bizden istediği daha küçük bir kuvvet olmak. Yani kuvveti azalsın istiyor. O kuvveti azaltmak istiyorsak vida adımını küçültmem lazım. Birinci yargı doğru oldu. Peki topun yarıçapı daha büyük bir tornavida kullanmalı. R'yi artırırsam şurası değişmeyeceği için otomatikman F azalır. Bu da doğru olur. Boyu daha uzun bir tornavida kullanmalı. Tornavidanın boyunun bizim herhangi bir kuvvet kazancına ya da sistemimize etkisi söz konusu değildir. Bu nedenle cevabımız D, D seçeneği olmalıdır. Geldim altıncı soruma. Diyor ki yatay düzlemdeki X tekerleği kaymadan dönerek ilerlerken P yükün nasıl olduğu ip tekerleğin çevresine sarılmaktadır. Güzel. Buna göre tekerleğin K noktasından L noktasına gelene kadar X yer değiştirmesi sonucu P yükü kaç X yükselmiştir? Arkadaşlar şimdi burası, burada bu arkadaş ne yapıyor? Burada bu arkadaş hem dönüyor hem öteliyor. E peki bizden istediği, e ben burayı X kadar çektim bir kere ya sisteme, ama sistemi X kadar çekmiş olmam. Yer değiştirmem X kadar oluyor. E peki ben bu çevresi zaten. Bir de bir, o kadar ip çekiyorum değil mi? Yani aslında bu arkadaş iki pi r kadar ötelemeden alıyor. Bir de iki pi r kadar dönerek ipi sarıyor. O zaman bizim toplam mesafemiz ne kadar olur? dört pi r kadar olur. E şu x dediğimiz şey aslında bizim bir çevremiz kadar. Yani iki pi r'ye eşit. Ama ip ne kadar yükseldi? dört pi r kadar yükseldi. O zaman x'e biz iki pi r diyorsak demek ki dört pi r ne olur? iki x olur. Yani cevabımız B seçeneği olmalıdır. Geldim yedinci soruma. Sürtünmelerin önemsenmediği bir sistemde makaraların ağırlığı önemsizmiş. K cismi F kuvvetiyle şekilde konumda dengededir. F kuvveti on iki Newton olduğuna göre K cisminin kütlesi kaç kilogramdır demiş. Arkadaşlar basit makineler içerisinde en çok kullandığımız, e, fizikte de en çok kullandığımız bir makine çeşidi aslında eğik düzlem. Eğik düzlemde kuralımız şuydu, hatırlayın. Burası K'ydı. E, şurada bir bileşenim vardı ve bu bileşen şuradaki alfa açısına bağlı sinüs değeriydi. Yani buraya ne yazıyordum? K'nın ağırlığı çarpı sin alfa yazıyordum. E peki burası F kuvveti ise takip ettim. Şurası da F kuvveti olur. İpi takip ediyorum. Burası da F olur. O zaman şu makarada burada üç tane F çekiyorsa şurası üç F'e eşit olmak zorunda. Yani şöyle mi yazacaktık? üç F eşittir K çarpı sin alfaya. Peki düzenliyorum. üç çarpı F'imiz on ikiymiş. on iki eşittir. K değerini bilmiyorum. Çarpı sin alfa yani iki H bölü beş H'tan iki bölü beş gelir. Buradan sadeleştirelim biraz. iki bölü beş geldi. Şurayı sadeleştirirseniz altı gelir otuz. K'mız ne geldi? doksan Newton. Ama benden istediği kilogram cinsinden istemiş. O zaman M K'da neye eşit olur? dokuz kilogram. Yani cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Geldim sekizinci soruya. Bahçe küreği ile bahçesini belleyen çiftçi küreği şekildeki gibi tutmaktadır. Kürek kuvvet kürek üzerindeki kuvvet noktalarının e, özellikleri şekilde belirtilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar, kürek bu haliyle kuvvetten kazanç sağlar. Kuvvet nerede? Bak kuvvet ortada. Kuvvet kolu neresi? Bakın burası X. Peki yük P burada. Yük kolu neresi? Burası Y. E neydi buradaki kural? Buradaki kural şuydu arkadaşlar. P bölü F'in oranı birden büyük olmalıydı kuvvet kazancı için. Ya da yük bölü yani kuvvet kolu kuvvet kolu bölü yük kolunun oranı da birden büyük olmalıydı. Ama dikkat ederseniz burada yükün kolu X kadar, Y kadar uzaklığında, kuvvetin kolu şuraya alacaktık. Yanlış aldık biraz önce X'i. Şurayı sileyim hemen. Bir saniye. Kafanız karışmasın. Hı. Destek noktası burası çünkü. Destek noktası burası olduğuna göre e, kuvvetin destek noktasına olan mesafesi X. Kuvvet kolu X bölü yük kolu Y. E peki X bölü Y'nin oranı birden küçük. O zaman burada kuvvetten kazanç yoktur. Bu haliyle kuvvetten kazanç sağlar demiş. Yanlış. Yoldan kazanç sağlar doğru. İşten hiçbir basit makinede kazanç yoktu. Bu nedenle cevabımız ne olmalıdır? B seçeneği olmalıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle biz ne yaptık? Basit makinelerle ilgili iki testimizi de bitirmiş olduk. Sırada üçüncü föyümüz var. Üçüncü föy videolarında görüşeceğiz. Yani elektrik ve manyetizma kısmına geçiş yapacağız. E tabii ki bunun sonrasında ne var? Karma test bir, karma test iki ve e, Ö S Y M tarzı sorularımız da mevcut. Onları da hep birlikte çözmüş olacağız inşallah. E, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.